E, son zamanlarda e, internet sitelerinin iade ile alakalı e, sağladığı bir kolaylık var. Çok basit bir şekilde ekran üzerinde aldığı bir ürün hoşuna gitse, beğense dahi onay verip satıcıya parayı aktaramazken e, aldığı ürünü daha gelmeden, daha kargoya verilmeden veyahut da aldıktan sonra anında ekranında iade butonu diye bir buton bulunmakta. E, bütün online popüler alışveriş siteleri iadeyi, kolay iadeyi ön plana çıkarıp lanse etmekteler. E, bu normal bakıldığında müşteriler için güzel bir şey gibi görükse de aslında ticari bakımdan böyle bir e, ahlaksızlık seviyesine getirildi. Gerçekten e, iade etmek zorunda kalan müşterileri tenzih ederekten bunu böyle bir suistimal haline getiren insanlar için bu konuyu açıyorum. Şimdi örnek bir tane ürün alıyor vatandaş. Ürün aldıktan sonra ürün vatandaşa geliyor. Bir bakıyor şöyle bir yüzeysel olarak hemen e, gelirken kargo parası ödememiş. Herhangi bir maddi zarar söz konusu değil. Bir şöyle bir inceliyor. Birkaç gün kullanıyor falan. Ondan sonra hemen bunu iade ediyor. İade ederken de işte bir gerekçe sunması gerekiyor web sayfasının yazılımında. Vazgeçtim diye yazıyor. Ondan sonra akabinde tabii bu kargo parası verilmiş, ürün gönderilmiş, bir emek harcanmış. Hemen telefon açıyorsun vatandaşa. Diyorsun ki ya ne oldu, bir problem mi var, bir sıkıntı mı var, bir arıza mı var? Yardımcı olalım falan. O da diyor ki yok ya, vazgeçtim diyor ya. Baktım diyor, benim tarzım değilmiş diyor. E ne oluyor peki bu şekilde olunca? Satıcı hem giderken hem gelirken kargo parası ödemiş oluyor. E gene diyalog kurarken işte izah ediyorsun. Her ne kadar web sayfası e, iade etme kolaylığı sağlasa da bu normal kültürel bakımından, sosyal kültürel bakımından bir şeyi alıp iade etmek e, hoş bir şey değildir. Hatta e, sözlü ifadeyle real ticaretlerde ya işte çocuk oyuncağım falan neden aldın o zaman gibi bir haklı bir cevap verilir. Benim diyor tarzım değil arkadaşım diyor. Bana diyor site diyor iade hakkı vermiş diyor. Ben de diyor baktım diyor hoşuma gitmedi diyor. Bunu diyor gönderdim diyor yani. İşte peki diyorsun abi o zaman diyorsun bir kargo parasını falan gelirken sen öde. Niye ödeyecekmişim diyor yani. Neden, neden ödeyecekmişim? Niye ödeyecekmişim? Yani yapmıyorsan bu işi diyor, bu işi yapmıyorsan e, kaldıramıyorsan yapmayacaksın diyor yani. Sonuçta ben diyor beğenmedim diyor, tarzım değilmiş, hoşuma gitmedi diyor. E, peki diyorsun işte ürünün videosu var. Açıklamaları var, yazılanlar var. İşte bunları dikkate almadın. Almak zorunda değilim diyor. İade edeceğim.
Böyle bir sıkıntılı bir sürece soktular. Her zaman aynı şekilde oluyor. Bazı ürünleri hatta alıp kullanıp işini hallettikten sonra da iade ediyorlar. E zaten üretmekte sıkıntı çeken bir toplum olarak e, tüketimde de aynı şekilde bir sıkıntı yaşamaya başladı. Elinde bir kredi kartı var. Ortada gerçekten bir para yok. Al, iade et, geri gönder. Al, iade et, geri gönder. Böyle bir kısır bir döngünün içindeyiz. E, mal müşteriye bir kere gidip geldiği zaman kutusu kendisi tahrip oluyor. İkinci bir müşteriye satılamayacak noktada oluyor. E, kargo parası keza çok ciddi rakamlarda. İşte konuyu toparlarsak eğer, her ne kadar online alışveriş siteleri iadeyi ön plana çıkartsa da e, biz de alışveriş yapıyoruz internetten. Bizim ticaretimizin yüzde sekseni internetten dönüyor. E, bizim de bir ihtiyacımız olduğunda internetten almayı tercih ediyoruz. Gerek fiyat bakımından gerek zaman harcamamak, uğraşmamak konusunda internetten almak daha cazip geliyor. Fakat e, bir de bir kültür var, bir de bir ahlaki değeri var olayın boyutunun. E, adam sana orada ilanda yazılan gibi aynı şekilde görseli, içeriği bir ürün gönderdiyse e, sen de bunu alırken e, çok inceleyip alman gerekiyor. Sonuçta karşında bir satıcı var. Sen de satıcı olabilirsin. Sen bugün bir yerden bir ayakkabı satın alıyor olabilirsin. Ama diğer taraftan da sen de atıyorum bir elektronikle alakalı bir eşya satıyor olabilirsin. Şimdi o senin aldığını iade etse, o sana iade etse, o ona, o ona, bu hiç hoş olmayan bir durum ortaya çıkartıyor. Zarar olmuş oluyor. Yani benim kendi şahsi fikrim, bir şeyi alırken detaylı bir şekilde incelemek lazım. Hele alayım nasılsa iade ederim mantığıyla yani sağlıklı ve ahlaklı bir ortam olmaz. Alışveriş sitelerinin hiç umurunda değil. Sonuçta kendi cebinden bir para çıkmıyor. İşte müşterime mağdur olmasın, diğerleri iade ediyor, ben de iade edeyim gibisinden düşündüğü için satıcının malını ortada oyuncak etmiş oluyor. Yani tekrardan bir konuyu toparlarsak, bir şey almadan önce detaylı bir şekilde inceleyelim. Aldıktan sonra ürün bize gelir. Anlatılan işte görseldeki gibi değilse ürünü iade etme hakkımız vardır. Ahlaki olarak buna zemin vardır. Şerefsizce bir harekettir müşteriye yanlış bir mal göndermek. Zaten en önemli unsur şudur ki işte gitti gidiyor N on bir gibi, Trendyol gibi online alışveriş sitelerinin mantığı şu şekilde. Herkes biliyor bunu da anlatmaya gerek yok. Ben bir daha anlatayım.
Müşteri malı siteden satın alıyor. Kredi kartıyla vesaire ödemesini yapınca site parayı havuza alıyor. Satıcıya aktarmıyor. Satıcının ekranına işte şu vatandaşa, şu adrese, şu ürünü, işte şu adet gönder gibisinden mail geliyor. O panelinde açılıyor. Satıcı da ilgili ürünü kendi tarzına göre kontrol edip paketleyip o müşteriye gönderiyor. Müşteri paketi aldıktan sonra kontrol ediyor. Belli bir süresi var. E, kontrol ettikten sonra eğer anlatılan ürün, gönderilen ürün aynıysa, birebirse onay veriyor ve onay sürecinden sonra belli bir süre sonra sitelerin bazı durumlarına göre değişiyor. Bazı siteler on gün, on beş gün, bazı siteler ilk iş günü parayı satıcıya aktarıyor. Dolayısıyla site komisyonunu kesmiş, <coughs> satıcı da parayı almış oluyor. Ticaret bu şekilde gerçekleşiyor. Böyle bir e, garanti sisteminde, yani hem sitenin hem de alıcının parasının garanti altında olduğu bir sistemde e, satıcının bile bile, yani işin sonunda parasını alamayacağını bile bile sıkıntılı, problemli bir ürünü göndermesi kendi enayiliği olur. Hiç kimse boştan yere birine bir kargo parası ödeyip bir ürün gönderip, sıkıntılı, bozuk bir ürünü gönderip ondan sonra geri geleceğini bile bile bir ürün göndermez. Bu enayilik olur. Bunun bir mantıklı bir açıklaması yok. Ben şimdi sana bozuk ürünü gönderdim. Sen de aldın, bozuk dedin, geri gönderdin. Ben parayı alamadım. Hani burada nerede uyanıklık yani? Satıcı nasıl bir burada bir menfaat sağlayabilir? Böyle bir durum söz konusu değil. Sonuçta parayı alamıyor. Parayı almaktan sonra ben ne yapayım seni? Sana bozuk, bende bozuk ürün var diyelim mesela. Ben sana onu gönderdim. E, sen de aldın. Bozuk dedin, geri gönderdin. Ne karım var? Hem giderken hem gelirken kargo parası ödemiş oluyorum. Bir de yorum verebiliyor. Yorum verme hakkım var. İşte bozuk ürün gönderdi falan diye. İşte bazen kargoda kırılma vesaire gibi şeyler oluyor. Sonuç itibariyle sistem her zaman müşteriyi koruyor. Müşteri koruduğu için müşterinin de satıcının malına bir emanet gözüyle bakması gerekiyor. Sen o ürünü alana kadar o senin bir emanetindir. Satıcının malı müşterinin emanetidir eğer almıyorsa. Bir de ürünü aldıktan sonra iade ederken mesela iade etmek istiyor. Tamam, telefonda konuştun, dedin ki ya o da nazik kibar bir şekilde işte bana uymadı, şöyle oldu, böyle oldu, iade etmek istiyorum falan diyor, gönderiyor. Gönderirken mesela ürünün üzerine bant çekiyor. Ürünün kendi paketinin üzerine koli bantı çekiyor. Dolayısıyla ne oluyor? O ürün geldiğinde başka bir müşteriye, ikinci bir müşteriye satılamayacak pozisyonda oluyor. E, vatandaş arıyorsun, diyorsun ki abicim bunun üzerine bant çekmiş. Ben çekmedim. Çektim çekmedim falan filan. Çektimse ne olmuş?
Gibi böyle gereksiz tartışmalara giriyorsun. Aynı bu müşteri hizmetleriyle konuşan, mesela Turkcell, Vodafone'un müşteri hizmetleriyle konuşan bazı insanlar vardır. Dışarıda sokakta bakın. Normal hayatta birisine böyle hadi lan diyemeyecek bir adam müşteri temsilcisine geldiği zaman bayana, o bayana geldiği zaman bayan çünkü bir şey söyleyemiyor. Telefon da kapatamıyor. Ağzına geleni saydırır. Saydırır, saydırır, saydırır. Benim faturam niye işte şu geldi bu geldi. Bir bakarsın interneti açmıştır, kotası açmıştır, bilmiyordur. Ama o bayana saydırır. Şöyle yapacağım, hattı kapattıracağım, harap olsun falan filan böyle atar tutar. İşte artık internetten alışveriş yapan müşteriler de böyle işte telefonlara bir şey söylediğin zaman seni aynı o pozisyona koyuyor ve neredeyse hakaret yağdırmaya başlıyor. İşte kardeşim ben aldığımda böyleydi falan filan ileri geri. Böyle acayip bir ortam oluştu. Yani bunu bilerek yapan var, bilmeyerek yapan var. Benim nacizane şahsi fikrim, bir şey almadan önce bir inceleyelim. Eğer incelediğimiz ürünse, incelediğimiz ürünse, aynıysa, birebirse bunu iade etmek bence hoş bir şey değil yani. Hoş, hoş bir şey olmuyor. Yani işte götürsem, iade etsem ayıp olur denirdi. Hani real ticarette bir yerden bir ürün alırsın. Yanlış alırsın yani. Kendin yanlış alırsın. Sonra götürmeye utanırdın yani böyle. Yani götürsem şimdi ayıp olur ya ne diyeyim falan böyle hani. Ayıp olur. En iyi ihtimalle değiştirip başka bir ürün alırsın hani. Bir yanlış aldığın ürünün doğrusunu alırsın. Fiyat farkını verirsin. Böyle bir iki lira gibi aldığın, alacağın ürün daha ucuzsa onu almazsın parasını. Sonuçta insanı uğraştırmış oluyorsun. Müşteri veli nimettir. Her zaman haklıdır. Fakat müşteri de haklıysa bu süreç devam eder. Öbür türlü dediğim gibi online alışveriş sitelerinde işte iade butonu. Tık tık iade. Bazen öyle oluyor ki biz burada paketi hazırlayıp kargoya götürürken kargoya götürürken kargoya götürüp bıraktığımızda dükkana geri geldiğimizde alıcı iptal etmiş oluyor. Tamam. Kargo yazılmadan kargoyu götür, paketle bilmem ne falan filan götür oraya geri gel bir bak ekranda yok. Ekranda kargo yok. İptal etmiş. Bunun bu kadar kolay olmaması lazım. Yani ne kadar kolay olursa olsun internet siteleri iadeyi ne kadar kolay hale getirirse getirsin, bizim Türk milleti olarak kendimizi, örfümüzün ve adetlerimizin gereğince alınan bir malı iade etmenin ayıp olduğunu düşünmemiz lazım. Onların kendi sistemi, iade pozisyonları, şunları bunları bizi ilgilendirmez. Bizim Türk milleti olarak bir ürün alındığında iade etmek ayıptır. Sen bugün alıcısın, yarın satıcısın veya zaten satıcısın yani. Kendini karşı tarafın yerine koyman lazım, tam tersine. Empati yapmak lazım. Benden ürünü alsaydı da ben de bunu vazgeçtim gibi bir gerekçeyle iade etseydim nasıl olurdu, ayıp olmaz mıydı diye düşünmek lazım.
Yani bu şekilde bence iade hoş bir şey değil. Alırken dikkat edelim. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Teşekkürler.